Herkese merhaba.
Zaten önceki bölümde ölüyordum. Bir de şimdi öldür beni. <laughs> Öyle olsun.
Evet arkadaşlar. Bu sefer Beyblade çekmiyoruz. Ne çekiyoruz? BLX Lego çekiyoruz arkadaşlar.
Durun. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Meryem.
Ben Yunus. Bu Lego.
Bunlar da Lego.
Her şey Lego. Bu masa, bu koltuk, bu perde, bu tavan, bu hava. Şurada karbondioksit. Şurada bir şeyler. İşte şimdi açıklıyorum. Burada Merve'yle üçü ikimizde de şöyle
3 tane bunlardan var.
zemin var. Onlarla koyacağız şöyle. Sonra şuradan parça alıp üstüne koyup en güzel şeyi yapan kazansın yapacağız. Siz yorumlara yazacaksınız kiminki daha güzel. Onu şimdi biz de aramızda şöyle bir şey yapalım. Kaybeden kazanana tüm Legolarla birlikte diğerine büyük bir Lego yapacak ama o başka bir videoda. Yani mesela ben kazandım, sen bunu birleştireceksin, çok güzel bir Lego yapacaksın.
Ha, tamam.
Benimkinden güzel, öyle deme, yorumlara öyle yazmaları lazım. İlk yazan kişininkini kabul edeceğiz. Tamam. 3 2.
Bir dur şöyle koyalım.
Hayır hayır, şuradan şuradan. Bizim koyduklarımız var.
Onlar görmüyor ki.
Yok, buraya koyduklarımız var.
Tamam.
Tak.
1, 2, 3, başla.
3 başla.
Şarkı söyleyen kediler var. Ve şey onlar şu an olarak geliyor.
Ne?
Ha, şu anten televizyon çalışması için olmazsa olmaz.
Antren olmazsa bir televizyon çalışıyor mu? Hayır. Salon. Hı. Hayır, benimki bitti. Salon ve mutfak. Bitti mi seninki? Hayır. İki tane sandalyeye ihtiyacım var. Nasıl sığdıracak? Ha, anladım. Of saç ya. Tabii kimin saçı? Benim saçım. Başka bir odaya sadece annem gidiyor. O saçta. Sabahtan beri burada yok ya. Bu olmaz. Ha, bu olur. Bana yapma. Ha, tamam doğru sen erkek.
Al. Bitti mi?
Ben...
Ayrı olabilir, sorun yok. Bunları birleşik görürüz.
Tamam.
Oldu mu?
Evet oldu.
Evet. Şimdi açıklıyoruz. Seninki ne?
Kafe. Kafe ya.
Tamam. Benimki de dinlenme odası gibi böyle atıştırmak, böyle karışık böyle.
Dining room başka mı? Neyse. Şurada arkadaşlar böyle bu keyif odası. Dining room muydu hatırlayamıyorum. Çok güzel bir tane keyif odası. Televizyonumuz var. Şurada kola makinesi. Şurada çay yapıyor. Şurada da dolma var. Tencerede dolmayı çok severim. O yüzden yaptım. Şurada uydu anteni. Şurada giriş. Tamam. Sen açıkla.
Evet arkadaşlar,
Kendi şeylerini açıkla. Yok burada. He, tamam.
ben kafe yaptım. Böyle mesela aralarda bir tane, iki tane yuvarlak boşluk bırakarak tek sıra bir şey koltuklar yaptım. Üçlü.
<laughs> Çok eğlenceli. Sen de dene.
Abi şımarma, ciddiyim bak.
Oh yeah. <laughs>
Tamam, evet arkadaşlar.
Yemek oldu.
Burada bardaklar var. Şöyle yakından göstereyim.
Kendime Lego parçası.
Şurada bardaklar var. Şuraya bardaklar koydum. Sonra burada satıcı oturuyor. Şöyle arkadaşlar, bu şey böyle durduğunda oradan kahve akıyor. Böyle durduğunda da kapalı oluyor. Mesela açık ya, böyle böyle. Çekiyorum, kapatıyorum. Aa, çıktı. Yok artık. Çıktığın kadar çıktın. Yine neden çıkıyorsun?
Evet, ben bir de şuraya ne yaptım? Bunlar sandalye değil mi?
Evet, sandalye onlar.
Sandalye yapmış güzel.
Annem şu anda internetle ilgili bir sorun yaşıyor. Abi sen git.
Anne bir dakika, video çekiyoruz.
Abi sen gidebilirsin.
Buraya kesin. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Bir sorunumuz oldu, tamam. Evet, hangimizinki daha güzel yorumlara yazın. Karıştırdım. Tamam. Benimki dinlenme odası ve içecek yiyecek böyle keyif odası gibi. Şuradan alıyor bardağı, pş, içiyor kolayı. Şuradan dolma eline alıyor tencereyi, uf yiyor. Şurada televizyonda beyblade izliyor, uf. Tam benim tarafım.
Evet.
Tamam. Tamam.
Dur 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 dur.
Para para.
Şu özel bir şey. Arkadaşlar, bu bizim çiçeğimiz.
Para para.
Önemli bu.
Para para.
Ben bunu da koyacağım.
Para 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 para.
Yunus abi sen ne yapıyorsun? Yunus abi şu anda adeta.
Para para. Para para.
Yunus abi telefonu oraya getireyim mi? Böyle yakından.
Dur tamam. Tamam. Videomuzun sonlarına geldik. Evet. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Sen dur, ben şuradan göstereyim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Tamam, odan için gösterme. Tamam.
Hoşça kalın.
Videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.